Kim geldi Münevver?
Bana geldi. Hayır bana geldi. Bana geldi. Ya benimle konuş. Aa!
Bravo! Kim ulan bu kibar hanımları birbirine düşüren Hercai? Kamran'mış birader, ben de şimdi duydum. Bravo!
Artık çalı kuşundan çekinmemize lüzum kalmadı. Ben her şeyi hallettim.
Nasıl?
Arkadaşlarına oynadığı oyunu bitirebilmesi için ona bir şans verdim. Aşığı rolü yerine Hercai rolünü seçerek. Bugün olacaklar sayesinde arkadaşlarına beni aldattı, onu terk ettim diyebilecek. Seni yakinen tanımama imkan var mı?
Neden olmasın?
O halde yarın saat ikide Çamlıca'da.
Mektepli kızlar arasında büyük bir namlı oldu desene.
Umurumda mı sanıyorsun? Hiçbiri, hiç kimse. Bir senin yüzün, bir senin gözlerin. Bir daha beni terk etmeye kalkma sakın.
Asla kendime böyle bir fenalık yapmam.
Ya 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 bana geldi. Ya ya senin yüzünden. Ya bırak senin yüzünden. Ya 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 ya.
Derler ki, aşk birine seni yok etme kudreti verip bunu kullanmama hususunda ona itimat etmekmiş. Bana bu kudreti ne vakit verdin sen Feride? Bilebilseydim keşke. Korkuyordum senden. Ödümü patlatıyordu içime işlemen. Tehlikeli bir oyundu bu. İkimiz de kanmaya hazır değil miydik bu yalancı bahara? Ya çiçeklenirsek Feride? Kim solduracaktı bizi birbirimizden başka?
Kamran Bey'e söyleyin. Hazırladığı tiyatroya bayıldım.
Tiyatro?
Dahiyane bir oyun doğrusu. Sizi de gözcülük etmek için yolladı zannımca. Ee, yaptıklarıyla yüzleşecek kadar yürekli olmayınca?
Kamran mı yüreksiz?
Aşığım olmayı beceremedi, hercaim oldu demek. Fevkalade bir çözüm. Tebriklerimi iletin lütfen.
Aşığın mı?
Biraz daha kal.
Akşam Bursa'ya gideceğim. Hazırlık yapmam lazım.
Ne işin var Bursa'da?
Birkaç gündür babamdan haber alamıyoruz. Müşteriye gidecekti.
Canım daha önce de böyle seyahatler olmamış mıydı? Bursa kazan sen kepçe akıl işi mi Allah aşkına Kamran?
Oldu, oldu da işte annem evham yaptı. Benim de içim rahat değil.
Peki git madem, nasıl rahat edeceksin? Ben de akşam bana gelirsin diye düşünüyordum. Çok özlemiştim seni, hasret giderirdik.
Hmm. Bakalım vakit var mı?
Hı hı, şimdi olmaz.
Aa, çok inandırıcısın.
Hayır.
Durmuş.
Ne zaman geleceksin?
Bilsem.
Sen her şeyi bilirsin ama.
Al bunu evlat. Vuslatın zembereği farz et. Her gün kur ki iyi şeylere vesile olsun. Dermana, şifaya, dayanma kabiliyetine. Ne zaman durdu, kes benden o zaman umudu.
Keşke saati geri alabilseydik. Ta o adamın camını kırdığım güne kadar. O zaman kırmazdım. O zaman bunlar olmazdı.
Ne yani? Kamran göndermedi mi sizi?
Yahu neden anlatamıyorum? Buraya geldiğimden haberi dahi yok.
Kim gönderdi peki?
Kimse göndermedi, sen çağırdın.
Ben mi? Rüyanda ancak.
Bu da mı rüya?
Komik olduğunu mu zannediyorsun?
Ciddiyim en fevkaladesinden.
Bu çok çirkin bir latife. Latife bile denemez. İftira bu.
Bu pusulayı sen yazmadın mı? Kapımın altından atıp kaçan sen değil misin?
Hayır.
Kim peki?
Bir kere benim yazım böyle çirkin değil. İspat edebilirim. Bakın, ben eliflerin kürsüsünü böyle yaparım. Bakın orada nasıl yapılmış. Cim böyle. Dal. Zel. Bakın orada nasıl yapılmış.
Kamran mı yazdı acaba?
Onun yazısı değil.
Haklısın değil. Muhtemelen benim ahbaplarımdan.
Neden böyle bir fenalık düşünmüş olsunlar?
Eğlenmek istemişler işte. Karnavalda tesadüf ettiğimiz günden beri seni düşünmekten alıkoyamıyorum kendimi.
Düşünmeseniz daha iyi.
Bir an bile vazgeçmeyeceğim.
Siz kimsiniz Allah aşkınıza? Ne sanıyorsunuz kendinizi? Önce Necmi'ye ümit verdiniz. Şimdi çıkmış karşıma.
Yahu Necmiye'ye falan ümit vermiş değilim. Bu tamamen kendi tasarrufu. Ortada bir yanlış anlaşılma var, o kadar. Konuştuk, o da biliyor.
Neyse ne. Beni alakadar etmez. Yalnız size şu kadarını söyleyeyim. Benim sizinle en ufak bir münasebetim dahi olamaz. Bu yüzden düşün yakamdan.
Sen ne kadar kibirli bir şeysin.
Ne düşünürsen düşün. Size tabiatımı aşikar edecek değilim. İyi günler.
İyi günler küçük hanım. Ben de biraz evvel sizin kendinizi ne kadar komik duruma düşürücünüzü aşikar edecek değilim.
Ne hususta pardon?
Artık alimin fikri neyse zikri de odur mu demeliyim bilmiyorum. Lakin sen beni tamamıyla yanlış anladın be güzelim.
Haddinizi bilin. Ben sizin güzeliniz falan değilim.
Lafın gelişi o. O kadar da güzel sayılmazsın zaten. Neyse ne. Zannettiğiniz gibi sizinle yakınlık tesis etmeye çalışmıyorum. Evet, düşünüyorum ama yalnızca bir hekim olarak. Seninle değil, hastalığınla alakadarım.
O davet gecesinde Kamran'la konuşmanıza şahit oldum. Siz hastalığımı iyi etmeye çalışıyordunuz. Kamran umursamadı bile.
Esasen çok münakaşa ettik bu hususta. Kamran yanaşmıyor nedense. Uğraşmak istemiyor seninle.
Herkes yerinde sağ olsun. Bana karşı öyle bir sorumluluğu yok neticede.
Ben seve seve üstlenirim o sorumluluğu Feride. Seni iyi edebilirim.
Boş yere ümitlenmek istemem. Hem hasta da hissetmiyorum. Bilakis çok sağlıklıyım.
Sana öyle geliyor çünkü. Çok sinsi bir hastalık seninki.
Gerçi evet. Haklısınız. Annem hastalandığında da anlamamıştım. Öyle bir gün. Ansızın gitti.
Bana bir şans verirsen eğer seni yaşatırım. Zor zamanlar geçiriyorsun. Onun için hemen kestirip atma. Bir düşün, sonra karar ver. Lakin fazla da vaktinin olmadığını bil.
Sağ olun. Hastalığımdan kimseye bahsetmenizi istemiyorum. Zira insanların bana acımasına tahammülüm yok.
Endişe buyurma. Sırrın benimle güvende.
Altı üstü bir saat üzülme rica ederim.
Oldu Neriman. Sen üzülme deyince üzülmem zaten. Sağ ol.
Ne dedim ben şimdi ayol?
Affedersin. Benim için çok kıymetli bir saat.
Ben küçük sevgimi böyle görmeye alışkın değilim. Derhal tamire ver o zaman.
Sen merak buyurma, ben hallederim.
Tez gel olurum. Yemene içmene dikkat et oralarda. Bir de kızlara bakma. Bir de hep beni düşün.
Bilhassa bile çıkmıyorsun ki aklımdan.
Hadi. Yoldan çıkarma beni git artık.
Elleşme lan.
Soğumuştur diye.
Tamam bırak. Bana bak, bu kap kaç şeker alıyor? Getirdiğinde kaç tane vardı içinde?
Ne bileyim beyim.
Nasıl bilmezsin? Sermayen değil mi bu senin?
Ben çırağım burada.
İşte bunlar hep Marx, hep Lenin.
Bilakis beyim. Sermayeye karşı bacak omuza benim halim ahvalim.
<laughs> Aferin. Sevdim seni. Lakin ıhlamuruna kaç şeker atıyor bilmem lazım. Elzem.
Neden sebep?
Çünkü az evvel buradaydı. Şurada, tam karşımda. Şekeri attı, karıştırdı. Gözümün önündeydi işte. Ama dikkati nazarımdan kaçmış yine de. Ihlamuru kaç şekerli içtiğini bilmiyorum ve böylece ben sanki ona geç kalmışım gibi hissediyorum.
Feride! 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 Küs müyüz? Feride.
Umurundaymışım gibi poz kesme bana.
Ha, bu sefer hakikaten kızdırmışım.
Kendini o kadar kabiliyetli sanma. Ben de hiçbir duygu uyandırmaya gücün yetmez senin.
Oo. Nasıl yani? Böyle mi teşekkür ediyorsun bana? Feride. Artık arkadaşlarına yalan söyleme mecburiyetinde değilsin. Aşağılık herifin tekiydi, ayrıldım diyeceksin. Ve bitecek işte bu saçma sapan oyun.
Bana ihanet ettin.
Teoride evet. Lakin pratikte doğru değil.
Hem de mektep arkadaşlarımla.
Ferideciğim, çalı kuşucuğum, bal kabağım, patizim, serçe parmağım. Seni aldatmış sayılmam için aramızda hususi bir bağın olması gerekiyor. Sana ümit vermiş olmam. Feride, farkında olmadan ümit mi verdim ben sana?
Sen kim ümit vermek kim be?
<laughs> Gördün mü Patiz? Boş yere küsüyorsun bana. Sana ihanet etmiş sayılmam için hakikatte sevgili olmamız gerekiyor. Ne bileyim incinince nasıl baktığını, kaçmaya çalıştığında boynunu nasıl kaşıdığını, köşeye sıkışıp edecek iki kelam bulamadığında görünmez olmak için elbisenin yakalarıyla oynadığını, uçuşan çiçek tozları yüzünden hapşırdığını, yine de en çok ilkbaharı sevdiğini, lakin üşüdüğünü, yaz kış mütemadiyen üşüdüğünü, çayına beş kaşık şeker attığını. Hakikatte sevgili olabilmemiz için benim bütün bunları biliyor olmam lazım.
Beş değil artık.
Canım, küçük sevgilim. Yakışıklı beyzade.
Çalı kuşla ne güzel oyun oynamış. İçimin yağları eridi vallahi.
Sen bizi mi dinledin yine?
Ha yok, mahrem dinler miyim hiç? Öteberi getirirken duydum.
Bir daha Kamran geldiğinde çarşıya, pazara, komşuya kime istiyorsan git Münevver. Beyim evdeyken seni bu evde istemiyorum.
Benim ne ziyanım var ki size?
Gözetliyorsun bizi, kapı dinliyorsun. Sürekli gözün üzerimizde. Nazar edeceğim diye korkuyorum. Yazık ki birkaç gün sana meşgale yok. Hah, gözetleyemeyeceksin maalesef. Sevgilim Bursa'ya gitti.
Güya gitti.
O ne demek şimdi?
Ha yok, estağfurullah. Ben kimim ki Kamran Bey hakkında bir şey söyleyeyim?
Sen onun Bursa'ya gideceğine inanmadın.
Haşa, öyle demek istemedim. Ben şunlara su tutayım.
Anca lafını sok kaç yılan gibi. Sinir oluyorum şu huylarına. Hain şey.
Canın sağ olsun Neriman Hanım. Ama bu Bursa işinin altından başka bir iş çıkarsa... Kamran Bey, çalı kuşuyla aşk oyunu oynamak için sana yalan söylediyse... İşte o zaman gelip gene benim omzumda ağlayacaksın.
Eğer öyle bir şey olursa, eğer beni aldatmışlarsa iki gün ağlarım, üçüncü gün ikisini de mahvederim.
Aa, üzerimi değiştiriyorum Necmiye.
Çalı kuşucuk. Nasıl geçti randevunuz?
Hangi randevu pardon?
Abimle randevun yok muydu?
Yoktu.
Kiminle vardı peki?
Kimseyle.
İnanmıyorum. Lütfe ediyorsun değil mi?
Lütfe edecek halim mi var Necmiye?
Yok mu?
Yok.
Niye?
Aa!
Bir şey olmuş sen bana anlatmıyorsun. Abimle de küsmüşsünüz. Bak ölümü iyi anlatmazsan.
Yok bir şey diyorum. Dimağın mı kurudu? Almıyor mu? Başım çatlıyor zaten. Bir de sen bıdı bıdı. Yeniçeri ocağı kazan kaldırıyor kafamda zaten. Yeter ama.
Aman tamam bana ne kızıyorsun? Ne saklıyorsan o yüzden işkillenmişti seni Yeniçeriler. İyi tamam gittim.
Yola çıkacaksın Kamran. Hala çantanı hazırlamamışsın çocuğum.
Hazırlarız anne.
Feride ile ikinizin bahçedeki halinden hiç haz etmedim bilesiniz. Ya ne alıp veremediğiniz var birbirinize? Aa, artık büyüyün çocuğum.
Tamam büyürüz anne.
Aa, İkiniz de evlenecek çağınızdasınız. Bir küs bir barışık olmaz ki. Ulu orta konuşuyorsunuz. Baban gelsin adını koyalım şu işin.
Haklısın, koyalım anne.
Aa, aa. <laughs> Paşam, paşaların paşası. Annen kurban olsun sana. Bursa'ya giderken kaç kat esvap istersin? Ha? Hazırlatayım ona göre.
Bir kat kafi anne.
Ay Feride ütülesin madem.
Hayrola Emir?
Lazar Hoca sizi çağırdı. İvedi gelsin dedi.
Seyahate çıkacaktım eğer mühim değilse.
Mühim. Arabacısını da getirsin dedi.
Aa, Cumali Efendi'ye öteberi almaya pazara yolladımdı ben.
Neyse, yoldan çeviririz. Geliyorum.
Filidem, meleğim. Hadi şunlara bir ütü basıver canım.
Kamran'ın hesapları değil mi onlar?
Artık senin alakadar olman yakışık alır.
Nedenmiş o?
Bundan böyle oğlum ütüsüz kolasız dolaşmasın, olur mu? Hadi bakalım.
Sındır. Her yere izini bırakır.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Yardım edin. Yardım edin. Yalvarırım yardım edin. Atınız, arabanız, bir şeyiniz yok mu?
Ne arabası lan? At pazarı mı burası?
Nasıl getirdiniz peki? Bak, içerideki benim babam. Yalvarırım yardım et. Karşılığı neyse veririm. Fazla fazla veririm. Ne olur rica ederim yardım edin.
Ulan kurtarıp getirdiğimize dua etmiyorsun. Bize bir şey olursa ne olacak? Zaten bunlar etti ortalığı.
Ah!
Baba!
Aç gözlerini. Kıyamet kıyam olsun. Ölmek dediğin dirilmeye eş değil mi? Kıyam uyanmaksa, son dediğin o fazladan iki harf mi yani? Ah o iki harf. Ah o yaramaz, küçüldükçe büyüyen et. Ruhum yaradanınsa sen al etimi, etine şifa et. Yeter ki uyan bu kan uykulardan. Uyan ki yaradana şahitlik et. Sevmedim bu denizi. Tuzu derimi kavurdu geçti. Sevmedim bu karanlığı. Gözümün ferini aldı gitti. Sevmedim ben gitmeleri senden. Sevmedim kaybetmeyi ben. Sevmedim bu vedayı. Canımdan öte can yanı başımdayken. Aç gözlerini. Ziyadır göreceğin. Kamaştırır ama geçer. Kısacık bir bebek çığlığıdır şimdi hayat. Ee, kolay mı başlamanın yükü? Bu ufacık bir omza konmuş. Heyhat. O omuz ben olurum istersen. İstersen yaren, istersen yoldaş. Bak, ettik mi sana iki başlı dev şimdi? Bir omuz, iki baş. Gölgesi serin, kökleri derin mi derin bir ağaç olduğun o günlerin hatırına. Beraber gidelim. Küçücük elimin avucunda kaybolduğu, uykunun olmadığı o zamana.